Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden Selami Bey'in hayat hikayesini paylaşacağım sizlerle. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım, şimdi size sorarım. İnsanın hayatındaki en masum duygulardan biri aşktır, değil mi? Ancak bu masumiyetin altında yatan karmaşıklık, tehlike bazen beklenmedik bir şekilde ortaya çıkabilir. Benim hikayem de tam olarak bu türden. Böyle bir aşkın ardından gelen bir aldatma hikayesi. Yıllarca içimde bu acıyı öyle çok büyüttüm ki anlatmak ve rahatlamak için size yazmaya karar verdim. Adım Selami ve bu hikaye benim en acılı hikayem. Hayatımın dönüm noktalarından biri olan bu olayı anlatmak zor. Ama bir o kadar da önemli. Hepimizin aşık olduğu, umutlar ve hayallerle dolu olduğu o ilk günlerde başlayan aşk sonrasında çok büyük acı tecrübeler yaşatabiliyor bize. Başlangıçta her şeyin iyi olacağını sandığım bir aşk hayatı geçirmiştim. Bu hikayem gün geçtikçe güzelleşse de ben de aldatılanlardan biri olduğumu fark ettim. Merve ile tanıştığımızda dünyanın bütün güzelliklerinin bir arada olduğunu düşündüm. Gözlerimiz ilk buluştuğunda o masumiyet dolu bakışları beni adeta büyülemişti. Gülüşü, ses tonu, her şeyiyle bana çekici gelen bir kadındı. Ve her geçen gün onunla geçirdiğim her an kalbimin daha hızlı attığını hissettiriyordu bana. Aynı üniversitede, aynı fakültede okuyorduk ve birbirimizle kantinde tanışma fırsatımız olmuştu. İkimiz de şehir dışından okumak için buraya gelmiştik. Benim ailem İstanbul'da yaşıyordu. Onun ailesi de Mardin'de. Mardin'de ikamet eden mütevazi ve aşirete bağlı bir aileydi. Aşiret üyesi olduklarını duyduğumda korksam da Merve hiç öyle bir kıza benzemiyordu. Son derece eğitimli ve modern olmasıyla beni kendine fazlaca çekmişti. Beraber kantinde oturan arkadaş ortamında tanışmıştık onunla. Hem derslere çalışıyor hem de birbirimizle hayatımız hakkında konuşarak daha da iyi tanımaya çalışıyorduk. Birbirimizle fikir alışverişinde bulunuyor ve mümkün olduğunca okul içerisinde görüşmeye çalışıyorduk. Gittikçe ondan daha fazla etkilendiğimi düşündüğüm için ona çıkma teklif ettim ve sevgili olduk. Lale Hanım, aslında buraya kadar her şey oldukça düzgün ilerliyordu. İlk buluşmamızdan sonra birbirimize olan bağımız hızla güçlendi. Derin konuşmalar, romantik geziler, anlamlı bakışlar, her şey mükemmeldi. İkimiz de aşık olmuştuk ve ben bu aşkın gerçek olduğuna yürekten inanıyordum Lale Hanım. Görüşmelerimiz birbirimize olan aşkımızı alevlendirmişti ve zaman geçtikçe bende oluşan evlenme fikri de ağır basmaya başlamıştı. Ben ailelerimizin bir an önce tanışmasını ve bu ilişkimizin evlilikle sonlanmasını istiyordum. Bunun için onun ailesinin Mardin'den okuduğumuz şehre gelmesine adeta fırsat bilmiştim. Ben de ailemi onlarla tanıştırmak istiyordum. Ancak ailem onların ailesinden biraz daha farklı olduğu için başlangıçta birbirlerinden pek hoşlanmamış gibi görünüyorlardı. Ancak Merve'nin daha modern ve bize yakın olduğunu gördüklerinde onlar da çok sevdikleri oğulları için bu ilişkiyi onayladılar. Okullarımızı bitirdikten sonra evlenme kararı verdik. Sonra o şehirden ayrılmadan evlendik ve burada yaşamaya başladık Lale Hanım. Hem okulumuzu bitirmiş hem de evliliğimizi gerçekleştirmiştik. İkimiz de kendi mesleklerimize uygun işler bularak çalışmaya başladık. Beraber yaşamak oldukça keyifliydi ve evliliğimiz iyi gidiyordu. Her ne kadar onun ailesiyle yaşam biçimlerimiz farklı olsa da Merve'nin bu hayata daha kolay adapte olduğunu görüyordum. Bu başlangıçta bizim için sıkıntı gibi görünmüyordu. Yaptığım iş dolayısıyla sık sık şehir dışı seyahatlere gitmem gerekiyordu. Lale Hanım, yeni evli olduğumuz için dışarıya seyahat etmek pek hoşuma gitmiyordu. Ancak yaptığım iş oldukça iyiydi ve güzel para kazanmak için bu işi asla bırakamazdım. Gel zaman git zaman şehir dışı seyahatlerim arttıkça Merve'nin de işime karşı saygı duyması artıyor ve kendimi bu konuda daha da rahat hissetmeme vesile oluyordu. Açıkçası onu evimizde rahatça bırakabiliyor ve kendim de güvenle şehir dışına gidip gelebiliyordum. İlişkimiz güven üzerine kuruluydu Lale Hanım. Ve aklımda herhangi bir şey olmadan rahatlıkla onu yalnız bırakabiliyordum. Ancak bazen gerçekler sandığımızdan daha karmaşık olabiliyor. Bir iş gezisi için şehir dışına çıkıp geri döndüğümde Merve ile aramızda bir şeylerin sanki çok farklı olduğunu hissettim. Dönüşümde olduğundan daha fazla mesafeliydi bana karşı. Sorun neydi anlayamıyordum. Belki de sürekli onu bırakıp şehir dışına gidiyor olmamdan rahatsız oluyor diye düşünüyordum. Ya da bana güvenmediği için ben her şehir dışına çıktığımda kendini rahatsız hissediyor olabilirdi. Aranızda bir soğukluk olduğunu hisseder, anlam veremezsiniz ya hani. Hah, aynen o şekildeydim. Aslında onunla konuşmak istiyordum Lale Hanım. Ancak kendi kendime kuruntu yaptığımı düşünerek biraz daha beklemenin faydalı olacağını düşündüm. Birkaç gün boyunca bu durumu gözlemledim. Ama Merve'nin davranışlarındaki soğukluk aynı şekilde devam ediyordu. Sonunda dayanamayıp ona ne olduğunu sordum. İlk başta kaçındı. Ama sonra gerçeği itiraf etti Lale Hanım. Maalesef acı gerçeği. Başka biriyle ilişkisinin olduğunu ve bana karşı hislerinin değiştiğini söyledi. Bunu bana bu şekilde kolaylıkla söylemesi hem canımı acıtmış hem de kendimi çok kötü hissetmeme sebep olmuştu. Duyar duymaz kendimi evden dışarıya attım ve yürümeye başladım. İnanın her düşüncemde kendimde sorun olduğunu düşünüyor ve onu çok fazla yalnız bıraktığım için bana olan sevgisinin azaldığını düşünüyordum. Yaşadığımız yerde hem kuzenlerim hem de birçok akrabam bulunuyordu.
Ben şehir dışına gittiğimde genellikle yalnız kalmaması için sürekli eve uğramalarını tembihlerdim onlara. Bu sayede Merve evde fazla yalnız kalmayacak ve aynı zamanda korkmayacaktı. Seyahate gittiğimde dahi onun rahatını düşündüğüm için onu çok sevdiğimi bildiğini biliyordum. Ama ben yanlışı ta en başından yapmışım Lale Hanım. Kuzenim Hüseyin. Hüseyin bize çok yakın oturduğu için sık sık bize uğruyor ve Merve'nin bir ihtiyacı olup olmadığını soruyordu. Onu ben tembihlemiştim. İyi anlaştıklarını da bildiğim için Merve'nin bu konuda en azından güvenebileceği ve yardımına koşabileceği bir akrabasının olduğunu bilmek, daha doğrusu akrabam olduğunu bilmek beni çok rahatlatıyordu. Aynı zamanda ailesinin de Merve yalnız kalmadığı için içi rahat ediyordu. Elbette seyahatlerim arttığı zaman yalnızlığı artıyor ve bana olan kızgınlığı da artıyordu. O an dünya başıma yıkılmıştı sanki. O güzelim aşkım tam karşımda başka biri için yanıyordu. İçimdeki hisler arasında kargaşa vardı. Öfke, acı ve en önemlisi de kalbimde kocaman bir boşluk. Bu durum benim öfke katsayımı arttırmıştı. Ne yapacağımı bilmiyor ve gerekirse ailesiyle konuşmanın faydalı olabileceğini düşünüyordum. Ancak benim ailem her ne kadar bu durumu normal karşılasa da onun ailesinin aşiret üyesi olduğunu düşündüğüm için aynı zamanda ona zarar verebilecek, ona kıyabilecek olmalarından korkuyordum. Hayatı boyunca baskıyla ve zorlu bir aile yapısıyla mücadele ettiğini anlatıyordu bana hep. Belki de bu rahatlığı ona fazla gelmişti. Sürekli aklıma bunlar geliyordu. Artık benimle hiç konuşmuyor ve sürekli boşanmak istediğini söyleyip duruyordu. Anneme dahi boşanabileceğimizi söylemekten son derece çekiniyor ve belki de bu durumu düzeltebiliriz diye düşünüyordum. Merve'nin ihanetiyle yüzleşmek hayatımın en zor anlarından biriydi. O andan itibaren güvenim sarsılmıştı ona ve kalbim paramparça olmuştu. Onunla geçirdiğim her anımı sorguladım. Her gülüşünü, her sarılmasını, her hareketini sorguladım Lale Hanım. Ne yapmıştım da bunu hak etmiştim ya? Kendimde hata mı aramalıydım? Yoksa sadece şanssız mıydım ben? Aynı zamanda kimle beraber olduğunu da deli gibi merak ediyordum. Hem öfke hem kıskançlığımla ne yaptığını bilmez bir halde ortalarda dolanıp duruyordum. Merve kısa süre sonra eşyalarını topladı ve evden gitti. Kendimi ihanete uğramış hissettiğim için ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Bu sebeple bu süreç boyunca neler yaptığını gözlemlemeli ve kim olduğunu bulmam gerekiyordu. Birçok akrabama ve arkadaşlarımla konuştuğumda farklı biriyle görüştüğüne dair bir kanıt bulamamıştım.
O yüzden belki de çok yakınımdadır düşüncesi kafamı kurcalayıp duruyordu. Ona sorduğumdaysa herhangi bir yanıt vermiyor ve evden gidip kendine yeni bir hayat kurmak istediğini söylüyordu. Ona ne yaptığımla ilgili en ufak bir fikrim yoktu ve bunun benden bağımsız bir süreç olduğunu savunuyordu hep. Belki de en zor olanı onu hala seviyor olmamdı. İhanetine rağmen kalbim hala ona bağlıydı. Onunla geçirdiğimiz güzel anlar hala aklımda canlanıyordu Lale Hanım. Ama artık her şey değişmişti. O aşk dolu günler geride kalmıştı. Hayatıma devam etmeye çalıştım ama inanın bana bu çok zordu. Merve'nin ihaneti beni derinden etkilemişti. Yeni ilişkilere girmekte zorlanıyor, kendime olan güvenimi tekrar kazanmak için çaba harcıyordum. Her yeni ilişkim Merve'nin ihanetinin gölgesinde kalıyordu. Aradan zaman geçtikten sonra bir gün aynı şehirde bulunan kuzenimle buluştum ve dertleştim. Beni teselli etmeye çalışıyor ve bu süreci hızlı bir şekilde geçirebileceğimi söylüyordu. Kuzenim Hüseyin. Benle aynı yaşta olup tıpta okumuş, gayet hali vakti yerinde bir çocuktu. Bekar olarak kendi evinde tek başına yaşıyor ve evden işe, işten eve mütevazı bir hayat sürdürüyordu. Bizimle de sık sık görüşüp buluşan bir akrabamızdı. Merve ile de aralarının çok iyi olduğunu ve onun aslında suçlu olmadığını söyleyerek beni telkin etmeye çalışıyordu. Halbuki ben ondan Merve'ye kızmasını bekliyordum. Görüşmelerimiz artmıştı. Çünkü kendi yaşıtım olduğu için onunla derdimi paylaşmak bir nebze olsun bana iyi geliyordu. Bir gün evden işe giderken telefon ettim ona. Akşam işinin olup olmadığını sordum. Bana akşam bir randevusu olduğunu söyleyip müsait olmadığını söyledi. Bunu ilk kez söylüyordu ve aslında tam anlam verememiştim. Biraz kızmıştım ona. Uzun süredir beni teselli etmek için emek harcadığından dolayı daha sonra görüşürüz diyerek telefonu kapattım. Akşam eve gittiğimde ise alkol almaya başladım ve kafam çok bozuk olduğu için onu tekrardan aramak istedim. Ancak telefonlarımı açmadı Lale Hanım. Daha sonra randevusu olduğunu hatırlayarak utandım ve bir daha onu rahatsız etmedim. Bir yandan hayatıma devam etmeye çalışıyor, bir yandan da boşanma sürecini atlatmaya çalışıyordum. Boşandıktan kısa bir süre sonra kuzenim Hüseyin'le tekrardan bir araya geldik. Oldukça mutlu görünüyordu ve bir ilişkisi olduğundan bahsediyordu hep. Onun mutlu olmasına çok sevinmiş ve bu kızla beni tanıştırıp tanıştıramayacağını soruyordum ona. Bu soruyu sorduğumdaysa yüzü aniden değişmişti ve ciddi bir şey olmadığı için tanıştırmak istemediğinden bahsetti. Buna biraz bozulmuştum. Çünkü ben onunla her şeyimi paylaşıyor, anlatırken ondan da aynı tepkiyi bekliyordum. Çok fazla üzerinde durmadım ama. Ve aradan geçen zamanla bunu tekrar dillendirmeye karar verdim. İki hafta sonra tekrardan buluştuğumuzda aynı şekilde mutlu olduğunu gördüm. Ve tekrardan kız arkadaşıyla görüşmek istediğimi ve bu mutluluklarına ortak olmak istediğimi söyledim. Ancak kendisi bunun mümkün olmadığını söylüyor ve resmen bana kızıyordu.
Ben de bu kızın herhalde dedim farklı bir kişiliği, karakteri falan var. Belki de o yüzden tanıştırmak istemiyor diye düşündüm. Aradan kısa bir süre geçtikten sonra bir gün işten çıkmış eve doğru giderken bir kızla el ele tutuşup yürüdüğünü gördüm. İşte dedim, işte seni yakaladım oğlum. Heyecanla arkalarından ilerledim onların. Hüseyin'e seslendiğimde ise ikisi beraber arkalarını döndü ve yanındaki kızın Merve olduğunu gördüm. O zaman başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü Lale Hanım. Olayı anlamaya çalışıyor ve onlara sürekli ne yaptıklarını soruyordum. Kuzenim beni sakinleştirmeye çalışırken Merve oradan hızlıca uzaklaşmıştı. Tamamen bir yere oturduk ama elim ayağım titriyordu, görseniz o kadar kötü hissediyordum ki. Ona bunun nasıl olduğunu sorduğumdaysa beni geçiştirmeye ve sonradan bir şey olduğunu söylemeye çalışıyordu. Ancak taşlar yerine oturuyor ve söylediği her şeyin aslında çok daha önceden başladığını idrak edebiliyordum. Aslında olayın benim iş seyahatlerimde başladığını anlattı. Ben her gittiğimde kuzenim yalnız kalmasın diye bizim eve gidiyordu. Ve bunu zaten biliyordum. Ancak Merve ile arasında ilişki olması hiç aklıma gelmemişti. Büyük bir öfkeyle dolmuştum. Çünkü hem benim soframda hem de benim yatağımda benim eşimle beraberdi bu adam. Olayı abartmamak gerektiğini ve bizim boşandığımızı, aslında kötü bir durum olmadığını yenileyip duruyordu bana. Ancak bu benim için kabul edilebilir bir durum değildi Lale Hanım. İkisinden de intikam almak için Merve'nin ailesine durumu anlatmak istedim. Ancak bu durumu anlattığım zaman hem Merve'ye hem de Hüseyin'e ciddi anlamda zarar verebilecekleri aklıma geldi. Çünkü Merve'nin ailesi törelere uyan bir aileydi. Bunu yaptığım zaman hem kendi kuzenime hem de sevdiğim kadına zarar verecektim. Bu yüzden ikisi hakkında hiçbir şey yapmamak istiyordum Lale Hanım. Ne bir şey yapmak ne de görmek istiyordum onları. Zamanla acım hafifledi tabii ki ama izlerim hala duruyor. Belki de bu deneyim benim için bir ders oldu. Aşkın ne kadar kırılgan olduğunu, güveninse ne kadar değerli olduğunu anladım. Ve belki de en önemlisi birinin gerçekten sizi sevip sevmediğini anlamak için kendi iç sesinize güvenmeniz gerektiğini öğrendim. Her ne kadar ailelerimiz uyuşmasa da birbirimize yetebileceğimizi düşünmüştüm ben. Ancak çok büyük bir yanılgıya kapılmışım. Ayrıca aileme dahi güvenemeyeceğimi öğretti bana bu hayat. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra ikisinin de ayrıldığını duydum. Merve bu sefer de başka biriyle beraber olmuştu. Bu olay yaşandıktan sonra kuzenim Hüseyin beni aradı ve özür diledi. Onu hiçbir zaman affetmeyeceğimi ve yuvamı yıktığı için ona karşı hala öfke dolu olduğumu söyledim. Aslında düşünüyorum da Lale Hanım, belki de Hüseyin beni Merve'den kurtarmıştı. Kafam hala onlarla ilgili çok karışık ve bu ihanetle mücadele etmek benim tam beş yılıma mal oldu. Durumu ailelerimizin duymaması gerektiği konusunda beni tembihlemişti. Aslında bizimkilerin birçoğu bu olayı biliyordu. Ancak şu an Merve ne yapıyor, nerededir herhangi bir fikrim yok.
En son duyduğumdaysa işinden kovulduğunu ve zor durumda olduğunu işittim. Ancak bu saatten sonra ona karşı yapabileceğim hiçbir şey kalmadı Lale Hanım. Az önce söyledim ya, bu benim tam beş yılıma mal oldu. Adeta beş yılım çöp olmuştu. Bu süreçte işimle ilgili sıkıntılar yaşasam da kendimi bir şekilde geliştirmeye ve iyileştirmeye karar vermiştim. Bunu yapmazsam eğer hayatımın geri kalanında her zaman öfkemi ve ihanet duygumu geliştirmiş olacaktım. Bu nedenle artık tamamen olayın defterlerini kapatmaya ve önüme bakmaya karar verdim. Evet Lale Hanım, artık belki de kalbimi yeniden açmak için hazırım ben. Ama bu sefer daha dikkatli olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün dinleyicilerimizden Selami Bey'in hayat hikayesini paylaştım sizlerle. Kendisinin yaşadığı şeyleri okurken inanın ben bile zorlandım. Bir insan en yakınlarına bile güvenemeyecekse kime güvenecek? Sorarım size. Burada suçlu olan kim bilemedim ben. Eşine ihanet eden Merve mi? Yoksa kuzeninin karısına yan gözle bakan Hüseyin mi? Ben ikisinin de suçlu olduğunu düşünüyorum. Ama Selami Bey'e de şunu söylemek istiyorum buradan. Yani bu kadar yeni ve bu kadar taze bir evliliği bu kadar güzel ilerletirken nasıl bu noktaya geldiniz? Yani sizin böyle sık sık yaptığınız iş seyahatleriniz eşinize karşı olan ilginizi, sevginizi azalttı muhtemelen. Eşiniz de böyle bir boşluk anında bu tarz yanlış, sapkın bir ilişkiye kapıldı. Bence inanın bana burada Selami Bey'in de küçük de olsa bir hata payı var. İnanın düşüncelerinizi ben de merak ediyorum. Buradan Selami Bey'e de yeni hayatında güzellikler, başarılar ve iyilikler diliyorum. Umarım bundan sonra karşısına çıkacak olan insan onun kırılmış olan bütün parçalarını toparlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de Selami Bey gibi itiraf etmek istediğiniz yaşanmışlıklarınız, hayat hikayeleriniz, kimseye anlatamadıklarınız varsa eğer ben Lale, buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.